Showmaker'ı yendiğin zaman mı?
Her zaman
Showmaker.
Showmaker solo kill, hayır yendi değil, solo kill.
Showmaker'ı solo kill'ledim. Niye gülüyorsunuz abi?
Vel'Koz Ghost oynadı.
Hayırdır ya?
<laughs>
Ya kanka yani nerede kanıtını göstersene bize.
Abi niye yalan söyleyeyim? Dalga mı geçiyorsun ya? Neyi kanıtlayacağım? Dalga dalga. Ama onunla mesela kanıtları var. Caps defa söylediğim.
Biraz sesin kesiliyor ya şeyi.
Alo. Şu an iyi.
Hemen Dino attılar.
Biraz biraz kesiliyor gibi ama hassasiyeti çok şey yaptın herhalde.
Abi dur bir.
Öyle mi? Sen uçakta nereye git? Nereden nereye gittin?
Kanka Dubai'den Sabiha'ya geldim.
Türkiye'ye mi döndün?
Aynen.
Ha.
İstanbul'dayım.
Çekmeköy.
İstanbul'da neresin arkada sesler geliyor.
Kanka G'de var ya hiçbir şey değişmemiş kanka. Hala aynı her şey.
Ha Çekmeköy'de misin?
Aynen.
Çekme.
Bak gel kanka, sen benden daha uzun zamandır buraya gelmedin. Senin için de hiçbir şey değişmemiş.
Yok zaten ama bir haftaya villa kanka.
<laughs> O iyiydi ya.
Ya büyük ihtimal vardı
Okey benim push'um
Neyse
kırmaya geldi.
yok bu arada.
kanka, takım sahipleri aramızda kanka.
Benim push'um yok.
Dikkatli ol.
Evet ya.
<chuckles>
Oley oley kuruluyor şimdi bize.
Yok zaten seneye ora olmayacak.
<laughs> Ama Oli sen takım sahibi olmuşsun ya.
Antalya GH ya da G. <chuckles> Ya harbi olmayacak.
<laughs>
Okey ne yapıyoruz şimdi? Bota petting.
Kanka ben bota petliyorum. Bu adamdan uzak.
Kalabilecek mi? Kovalamasın sen.
Yani adam invade'lemez beni ya. Bot lane'de Sivir Neeko'muz var. Pushluyoruzdur herhalde.
Pushluyoruz.
Abi ping'i unuttum ya. Hazır, good luck, have fun.
<laughs>
Kaç ki pingin?
O şeyi açtın mı kanka?
Neyi?
Vardı ya seçenek.
Ha açtım açtım.
Abi- Oy.
Pingin kaç? Bolulu. Kanka o ping de ben onun iki katıyla oynuyordum. <laughs> Ve scrimlerini.
Kanka PC'm de bok gibi.
Ha ama evet doğru, ona katılıyorum.
Oradan da bir orada da bir şey yok.
Sen şu an bir 90'la oynuyorsun kanka.
Bu arada iyi practice oluyor bu baya. Mid'i ittirecek muhtemelen bu adam.
Okey.
Tarayıcı başlamış.
Adamın nereden başladığını bilmiyorum ama genelde bota bekliyorsa Blue'dan başlamıştır. Adamlar biliyor bu arada benim nereden başladığımı.
Nautilus'u trade'liyorum ben.
Bilginiz olsun.
Okey. Ne yapıyorum? 2 level olmaya yakın gireceğim çalayım. Giriyorum.
Mid'i hard pushluyor.
Neyi açtım ikinci?
Burada açacağım.
Okey.
Botta push'umuz var.
Tamam.
Okay.
Jax nereden başladı, ne yapıyor bilmiyorum, bilginiz olsun.
Okey, W açtım. Q'su var şu an.
Adamlar biliyor benim şu an bota yürüdüğümü.
Mid base tip atacak.
Okay.
Ben Bing Chili.
E'in var değil mi abi? Arkanda oyuncu.
Var. Pushlamayacağım.
Okey.
Jax'in nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Tekrar. Ama adamın clear'i neredeyse benimle aynı. Ya benden 5 saniye önce bitirecek. 3.25 gibi bitirir clear'ını.
Nautilus bana Q atarsa Jhine'ye atacağım bu arada.
Olur.
Adam birazdan bitirecek
Mid gankable bu arada.
Sanki Jax botta.
clear'ını. Ya bitirmiş olabilir şu
Okey.
Öyle bir hissiyat veriyor
an, bilginiz olsun.
Bir de gank ne diyorsun?
Nautilus.
Bu wave bayağı iyi gank.
Dikkat et.
Olabilir belki. Şunu alayım.
Geri oynuyorum bir tık. W atacağım şeye, çalılara.
Ward attı mı Bolulu bir yere adam?
Atmadı sanırım.
Jax bu arada galiba tops katıldı arkadaşlar.
Tamam. Bura freeze'li bu arada. Pushlamak zorundalar.
Tamam, ben bunu alacağım.
Okey, al al.
Wave'imiz çok iyi bizim. Ben toptaysa gank istiyorum.
Ama adam base atıp bota gelebilir.
Ryze missing. Topa gelebilir.
Tamam.
Döveceğim biraz. Bura ward mı? Ward almak istiyorum.
Burada Ryze. Top side'a Ryze.
Ward'u attılar mı bota? Geliyorum bu arada.
Yo yo, wardları yok. Bu arada fightlayalım.
Go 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 go.
Geliyorum geliyorum.
M3. M3.
Nautilus'a bak.
2.
Flash atacağım, buna bak.
Ryze hala missing. Ryze hala missing. TP'si yok.
Bot lane no flash.
Bloklayacağım.
İkisi de.
Okey.
Bariyerim var.
No flash bunu bu arada, bakabiliyorsun.
Yürüyorum.
Pushla.
M2.
Jax'i gördük beyler. Jax burada.
Base atacağım.
Bolu benim...
Önümde
Bloklayacağım.
Okey, benim Raptor'a gidiyor.
freezelemesin. Freezelemesin.
Orada atabilirim.
Buna bu arada bakacağım tekrar. Flash yok,
Koşuyorum.
Okey, durdum ben de.
bakalım buna. Bak bak buna.
Çok iyisin.
Öldü, güzel.
Pushlasana baby.
Jax benim bu arada top side'ımı alıyor.
Q'm 5.
Top side'ıma gitmeyeceğim, bilginiz olsun.
Okey. Nautilus move'layabilir bu arada.
Adam şu an bunları aldı, golem'ime gidecek.
Dikkat edin Nautilus move'una.
Aynen. O
Aldım onu.
Ryze'ın move var şimdi.
Soner buraya ward atabiliyor mu?
Atıyorum.
Ryze top side'a.
Nautilus mid'de.
Dive gelebilir bu arada. 6'da mid 3-3 yapabiliriz. Bu wave'de 6'yım.
Bence botta oynamaya devam edelim.
Bu wave'de gelsin. Bu wave'de gelsin şeyle.
Okay. Alt olacağım bu wave'de.
Minion olarak. 6 olacağım bu wave'de.
Ben bota koşacağım direkt.
Beni gördüler bu arada.
Okey.
Şunu alacağım.
Şu an Jax base'den
Vakit yok mu bu wave'de şey yapmayı?
Neeko bakabilir.
Wave olarak gelseydi.
Ben bakarım, buradayım buradayım.
Ben bunu alıp geleceğim.
Ama gösterdin şu an wave yani wave olarak dedim.
Ha ya, anladım. Okey, anladım. Arkadan geleceğim, bence daha iyi. Wave'dense yemez. Geliyorum.
Jax şuraya gelebilir bu arada. Raptor'larına gelecek.
Bakıyorum.
Okay, no flash.
Okey, flash attı.
Flash attı.
Ryze, şey Jax şurada, dikkat et. Neeko şu an.
Tamam.
Dive atmasınlar da bana.
Yo yo, atmazlar atmazlar.
Yo yo, geliyorum geliyorum.
Geliyorum ben de.
Ayakkabım var ya, hızlıyım ben.
Bence Jax direkt top'a pathleyecek şu an.
Ben de move'luyorum.
Ben botta kalacağını düşünmüyorum şu an.
Okey. Flash yok.
Adam top'a gidip 6 olmayı 6 olacak Gromp'undan sonra, bilginiz olsun.
Mid no flash. Next ultimle bir de free kill.
Aldım time'ını.
Tamam. Next ultiyle mid'e bakacağız.
Şunu açacağım.
İyi olur.
Onlar da açtı.
Şey, Jax şu an şurada bir yerde Bolu. Dikkat et. Mid'e gelebilir top
Nautilus mid.
Nautilus mid'de, Nautilus burada.
side'dan. Bot scuttle'ı almak istiyorum alabiliyorsam.
Okay.
Jax'ı da gördük. Şeyi
Ha, Jax bota
Arkasından bir tur bak istiyorsan.
de gördük.
Adam 5 level. Savaşabilir miyiz bot scuttle'da beyler?
Arkasından yürüyorum.
Ben bunu alayım, sonra savaşabilirim.
Burada savaşabilir miyiz şu an?
Q bakacağım.
Wave almam lazım. 5 saniye gelirim.
Bilmiyorum. Jhin yarı can.
Half HP Jhin.
Bana bakıyorlar.
Geldim.
Geliyor.
Bana baktılar.
Skill'lerim yok.
Ryze no flash.
5 saniye.
Ryze no flash.
Koşuyorum.
Geliyorum Ryze'a, geliyorum Ryze'a.
E2.
Cooldown'ları yok bu arada. Ben öldüm.
Playable, playable. Yavaş ol.
Ryze no flash, no ulti. Jax'in E'si yok. Birazdan dönecek.
Kaçacağım ben biraz.
Jhin'in flash'ı yok. Jhin'e bakabiliyoruz mu?
Jhin no flash, Nautilus no flash, Jax no flash.
Jhin'e baksana Bollu.
Hiçbirinin flash'ı yok bu arada Bolulu orada adamların.
Bakıyorum.
Ya.
Haberiniz olsun.
Jax flash attı bu arada. Jax'ın da flash yok. Jax'ın da flash yok.
Jax no flash.
Okey, aldın aldın.
Adam kopyamı flash attı.
Aynen. İyi oldu, iyi oldu ya bayağı.
<laughs>
Güzel güzel.
Bayağı iyi, bayağı iyi.
Okay.
Anla abi çok güçlü oldu. Sivir bayağı erken güçlenecek bu arada oyunda.
Evet.
Scaling, scaling.
Şimdi biz ne yapmak istiyor? Void'lere savaşmak istemiyor. Bence Drake'e savaşıp Sivir'in etrafında oynamaya devam edelim oyunu.
Midwave'de efsane kaldı. Bu arada
Ne diyorsun?
Ama Void'leri verirsek side'dan almıyorlar mı?
bence Objective'den
Renekton var.
önce mid'den gidelim. Bunu öldürelim.
O zaman Sivir base'den mid'e gelsin. Oynayalım Azir ultisiyle şu an.
Bence de güçlüyüz.
Yani
Void'leri vermeyelim bence.
Okay. Şunu alalım direkt.
Ya da ben bota gidebilirim bu arada.
Ha, var şu an, var şu an bende.
Şu an bence bakalım. Bir dakika geleceğim.
Ult var şu an.
TP'm bir dakika.
Skill'lerimiz yok Bolulu.
Renekton TP attı top'a.
Şu an var, oynayabilirsin bu arada. Biz de buradayız.
Ben de buradayım. 2 saniye.
Ryze'a bakalım.
Ryze'a bakacağım. Bekliyorum zıplatmanı.
iyisin.
Şu an atabilirsin.
Tamam. Bir atmıyorum atmıyorum. Öyle zaten.
Gidiyorum şu an.
Nice.
Ben de geliyorum. Sen neyim? Heal'ım var.
Dikkat edin, Renekton'un first move var.
Okeyiz ya. Jax'in flash'ı yok zaten. Jax no flash. Problem yok bence burada.
İyiyiz biz.
Azir mid wave alsın.
Jhin'in de move var. Jhin'in de move var. Mid'de dikkat et.
Tamam.
Renekton'un move'u var.
Sivir almamız lazım ama.
Şu an Sivir'e gidebiliriz. Mid wave aldık zaten.
Tamam.
Benim TP'm 20 saniye bu arada.
Burada.
Bu çocuk hala kayıp.
Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim beyler.
Tamam.
Okey, sıkıntı. Ama direkt başlayacaklar.
Jhin de geldi.
Anla wave alsana.
Geldim, geldim.
Bakıyorlar.
Geliyorum.
TP'm
Yavaş
Ben okeyim.
10 saniye.
yavaş yavaş yavaş.
Heal'ladım.
Ben
TP'm 10 saniye.
Okeyim.
gelince fight, ben gelince fight.
Şu an adamların cool'da. Ben okeyim, flash'ım var.
Yani.
Adamlar çok.
Bence devamına bakalım Sivir'e.
Flashladılar. Buraya bakacağım.
Bu arada hiçbir şeyleri yok.
Sivir'e devamına bakalım.
Hiçbir şeyleri yok.
Bak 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 bak.
Hiçbir şeyleri yok.
Ryze bottayla. Ryze bottayla.
Renekton no flash, Jax no flash. Renekton, Jax no flash, no ulti.
M5 M5.
Bakın şeye, Renekton'a.
Renekton no flash. Renekton'u kesin. Güzel.
File TP atmış.
Ryze'a bakıyorum.
Flash yok hala, flash yok hala. 5 saniye.
Çok iyi.
Bence okey.
Lane'lere ne yapalım?
Şu an base atsın Anıl abi. Bence devam.
Base atıyorum.
Drake oynayabiliriz şu an. Hala Void'leri de oynayabiliriz. Yavaş oynayalım.
Okey.
Yani Ornn toptaysa ben bota gideceğim.
Ben de base atıyorum.
Ya ben top'ta kalıyorum oradan. Sordum işte o yüzden
Nautilus burada.
Kal bence okey.
de.
Bence kal kal okey.
Benim
Şu
Ya mid'e
base attığımı
an ben topside'ımı
açılıyorum ben galiba ya.
gördüler.
temizleyip yani Void'lere de oynayabiliriz isterseniz.
Base atma ihtiyacımız yok şu an.
Drake'e de oynayabiliriz.
Nautilus buralarda bir yerde bu arada. Okey, gördük.
Okay.
Bota gitmem gerekiyor.
Flash'ı yok hala Nautilus.
Çok wave birikiyor.
Tamam o zaman Drake oynayalım.
Gidebilir misin?
O zaman
Tamam.
Okay.
Drake oynayalım. Sıkıntı yok.
Yakındayım Bollu ama istemiyorum.
Okay.
Void şey Raptor alıp Red'e şeye geleceğim. Drake'e geleceğim. O ara botu pushlarız.
Item bitiyor benim bu wave'den sonra. Base TP atabilirim.
Mid'deyim ben bir. Öyle bak.
Şunu alacağım. Bunu alıp Void şeye geleceğim.
Aa.
Drake'e.
Okey.
Şunu açacağım aynen Void aldılar.
Item bitti. Deep ward atıp
Drake şu an gidip başlamak istiyorum.
Çok yürümeyeceğim ya.
Okay.
Nautilus botta. Geliyorum. Nautilus ward attı buraya.
Alacağım o ward'u. 6 olacağım bu arada next wave'de.
Şu an yardım edebilir misin Anıl abi?
Nautilus olamayacak.
Ben hızlı almak istiyorum bunu.
Tamam.
Ve bunu alıp base atmak istiyorum.
Mid'e ittirip geliyorum size.
Item'ım var base'de. Bayağı güçlü olacağım.
Tamam.
Okay.
Şu an Jax full clear atacak. Bütün campleri açık adamın, tamam mı? Adam bot side'ına gelecek top'tan.
Okey.
Ben de base atacağım, botuma geleceğim.
Bir tane top roam bakacağım.
1 milyon altıyım abi bu arada, fightlayabiliriz.
Renekton no flash Bolulu.
Ultim yok benim ama bakabiliriz.
Biri var mı burada? Jax nereye gitti?
Yok yok, Jax bota gidiyor. Jax bota
Gördüler beni.
Şurada ward'u var sadece. Tamam.
Bu arada bot lane base atmış olabilir.
Base atıyorum.
Dikkat edin.
Ben mid'e gitsem nasıl Bollu?
Efendim?
Mid'e gitsem nasıl şu anda oyunda? İyi mi?
Olur olur.
Mid'de full prio olabilir.
Geliyorum base'den.
Gidebilirsin gidebilirsin. Sonra bota oynayalım şey kuleyi.
Tamam.
Ben fake şey yapıyorum burayı.
Jhin. Flash'ı yok Jhin'in.
Okey. Nautilus'un bir wave'de alması lazım 6 olması için. Bu wave'de de olmayacak. Yüksek ihtimal. TP'si var.
Bunu vermeyeceğim bunu.
Unutmayın.
Okey, gidiyorum.
Ben bot side'ımı clearlayacağım, geleceğim.
Öyle.
Nautilus 6 değil bu arada. Fight atmak istersek atabiliriz.
Ve büyük ihtimal Jax full clear atıp base atacak.
Ben 6'yım.
Ben buraya giriş atıyorum.
Okey. Sen neyim? Sen neyim? Veriyorum. O adamlar da
Ryze
Ben de yakın.
atıyor.
şu anda worse.
Blue'yu almak istiyorum. İlk önce bence mid'i pushlayalım.
Buraya bakıyorum ya.
Sivir'in Prio'suyla oynayalım beyler.
Flash yok, flash yok.
Ora biraz deep olabilir. Adamlar gelecek.
Dip dip, herkes orada, herkes orada.
Ben öldüm. My bad.
NP.
Ryze ulti attı.
Midwave'de geleceğim. Midwave'de geleceğim.
Yürü.
Jhin ulti attı.
Beni gördüler şu an.
Coverlıyorum mid'de şu an bir şey çıkarsa.
Yani iki ulti attılar.
Topta ben Jax olabilir ya.
Bence okey ya. Bir şey kaybetmedik. Wave kaybettiler falan.
Beni gördüler.
Ha.
Ryze'ın item'i yok. Benim Nashor'su var.
Benim de item'ım var.
Fight'lıyorum ben bunu biraz.
Jax'in büyük ihtimalle dolmuştu. Aa, TP geldi buraya.
Ölüyorum.
Nautilus TP attı.
Mid'e bakıyorlar.
Nautilus TP'si.
Geliyorum.
Bana bakacaklar. Yardım var mı
Heal'ım var.
Var mı yardım?
Bolulu?
Bana doğru kite'la.
Sana doğru kite'lıyorum.
Flash attı.
İki kişiler bu arada.
Geliyorum.
Ben okeyim.
Şuna var mı? Azir, Azir, Azir.
Biz bunları öldürüyoruz. Go go go.
Ben şu an oynayabilirsin.
Kimler geliyor?
Öldürdüm.
Ultileri
Okey ya.
Koşuyorum, ben de koşuyorum.
şey 3 ve 2.
Ah lan.
Flash attı.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Bunu kestik. Ryze no flash bakacağım Bolulu'ya. M2 saniye. Baktım.
Okay, go go go.
Helal.
Nice.
Ryze no flash. Nautilus basmadı sanırım flash burada.
Okay.
Flash'ı yoktu galiba. Ya da attı mı?
Aynen. Emin değilim ya.
Jax
Flash'ı yok.
Sanırım burada Ryze ulti attı.
flash attı.
Ryze flash attı da. Renekton botta bu arada.
Jax attı flash.
Renekton botta mı? Ben dümdüz yürüyebilirim bu arada.
Evet, gördüm.
Sen base'den top'a gidebilirsin.
Şimdi gördüm.
Okay.
Mid'dekinin base'ini bozacağım.
Güzel. Ne yapmak istiyoruz şu an?
Jhin base'i bozuldu.
Benim 20 saniye ultim var.
Bayağı tempo var.
O zaman Azir'in etrafında yok. Azir top'a gidecek. Bir de pushlayıp top'a oynayalım. Jhin'in base'i de yok.
Okay.
Sivir bedava turret'a vurabilir mid'de.
Nautilus bot side'dan X flash bakabilir aynen.
Şu an Renekton'un TP'si döndü bu arada. Dikkat edin. Benim 50 saniye sonra.
Nautilus'un ultisi var bu arada arkadaşlar.
Tamam benim
Geliyorum.
Top wave ölü zaten. Geliyorum bu mid wave'e.
next wave okey. Tamam atmıyorum base o zaman.
Onu hoverlıyorum sizi.
Jhin'in flash var mı?
Var var.
Base atabilirsin gerekirse.
Var.
Base atabilirsin. Ben bu
Jax no flash.
Bence şu an top'a doğru gidelim.
tempimi kullanıyorum.
Ryze'ın flash'ı yok.
Okay.
Top'a dive atmayalım mı şu an bu wave'de bir dahaki wave'le?
Atalım.
Şurada.
Geliyorum ama vision'ım yok.
Atalım.
Bundan sonra base atmak istiyorum.
Atalım, gel gel gel.
Hayır, şu an dive atmayın.
Bence okey bu.
Renekton'un TP avantajı var. Bekleyin.
Bence okeyiz okeyiz. Yok yok, adamlar uzak uzak, burayı dive'larız.
İyi, tamam.
Renekton TP'sini.
Ben şu an cancel'layabilirim onu.
Bak buna, flash yok. Öldür.
Şu an atamaz TP.
Nice.
Tamam, okeyiz şu an. Top turret'a vuruyoruz belki.
Mid'e rotate'leyebilirim.
Yok, bence
İstiyor musun?
Sen bir de gitsen iyi olur, evet.
biz buna vuralım. Azir aynen ama Azir'e yardım etmemiz lazım.
Ben base atıyorum.
Tek giremez.
Ben base atıp gideceğim.
Tamam. Ben golemlerime gidiyorum.
Jax'i gördüm.
Jax'i gördük Anıl abi, top'ta kimse yok. Sen bedava plate kas.
Nautilus buralardadır.
Evet. Ben de geliyorum ama aynen.
Arkadan gidiyorum.
Uzaktan gidelim.
Jax'a flash yok. Nautilus ultisi var da seni
Şurada bu arada Nautilus.
Bakacağım burada, bakacağım burada, bakacağım.
burada tutsa da bir şey yapamaz. Aynen bir şey yapamaz.
Nautilus'un flash up bu arada.
Bu arada minyon olarak geliyorum. Mid'de bakabilirim.
Yani bence bakmaya gerek yok.
Okey.
Nautilus TP atıyor.
Alacağımızı aldık.
Ryze.
Renekton'un ultisi yok.
Alacağımızı aldık. Drake çıkacak. Bir dakika, Herald çıkacak. Hangisini oynamak istiyoruz?
Ne yapıyoruz? Objektif ne? Ben mid'e geçiyorum.
Okay.
Gerçi.
Ama ittiriyorum bu wave'i.
Azir top'a mı gitmek istiyor?
Yok, tamam.
Azir gidecekse top'a, top'un etrafında oynayalım.
Bura var.
Herald'da oynuyoruz o zaman.
Hazır gidebilirsin topa.
Şey mi oynasak Rift'i?
Tamam, okey. Bence Rift'te oynuyoruz. Aynen, Herald'da oynuyoruz. Base atıp Herald'a geleceğim.
Nautilus'ta flash da var, exhaust da var. Dikkat edin fight.
Ya da TP'm de var.
Ya ikisini de
Beni tek
Bence
vermesek olmuyor mu öyle
bırakabilirsiniz.
yok yok.
bir?
Bence senin etrafında oynayalım. Buraya oynamamız lazım bence.
Tamam.
Benim de top camp'lerim var.
Renekton TP attı bota. Ben de base TP açacağım.
Okey.
Sen kullanabilirsin aynen. Biz ama Herald'da oynayacağız. Seni dive'layamazlar zaten.
Tamam. Yok, dive'layamaz.
Geliyorum ben de.
İyi mi ya direkt vermek?
Bence okey ya. Herald'ı alıp first turret'ı atıp tier
Okay.
Base atıp geliyorum.
2'ya gidebiliriz.
İtemim bitti. Base atıp geliyorum.
Base'imi bozdu. Atmıyorum base. Çok dile eğlenecek yoksa.
Tamam, mid'i pushlayalım.
Şey yapıyorum, vision almaya gidiyorum.
Bot side'da vision alıyor.
Ryze çok mu buralarda?
Next mid'e wave pushlayalım. Sonra direkt Herald'a başlayabiliriz bu arada. Jax botta.
Ryze bayağı arkadan gidiyor.
Jax botta kanka.
Ryze rotate atıyor.
Nautilus da botta, Nautilus da botta. River'dan geliyor.
Tamam, mid'i pushlayalım. Ben Herald'a başlamaya gidiyorum.
Ryze mid'in arkasında.
Ryze oralarda, Ryze oralarda. R
Tamam, top
Aynen aynen.
atabilir size.
turret'ı aldık beyler. Top turret aldık. Next mid wave'i de emin olalım aldığımıza. Gelecek olanı.
Mid kuleyi hızlı, ay top kuleyi hızlı alabilirsek iyi olur. Burası gitti.
Aldım aldım aldım.
İki daha erken aldım. Şu an bence mid'e rotate atabiliriz. Jax hala bota vuracak.
Koşuyorum.
Bir tane daha mid wave almak istiyorum.
Alabilirsin, alabilirsin.
Midwave aldı adamlar.
Ne diyorsunuz buraya TP atsam?
Herald basmaya ne diyorsunuz? Herald, bence Herald basıp turret alabiliriz Herald'da. Adamlar daha Drake'e şimdi başlayacak.
Okey, bir TP atayım ama ben.
Go go.
Ben buna basacağım ya.
Benim move'um yok ama unutmayın.
Buraya ama biraz bakın.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Evet. Adamlar Drake yapıyor.
Adamlar bende.
Renekton burada.
Dikkat et.
Ben iyiyim bu arada.
Buraya attım TP, buraya attım.
Bence oynayabiliriz. Oynayabiliriz.
Ben bir yürüyorum.
Flash attı.
Bakalım buraya. Bak bak, mid'e bakın, çok dipteler.
Ben bir... Arkaya bakın, arkaya bakın, arkaya bakın.
Renekton'a bak, Renekton'a bak.
Nautilus öldü. Nautilus'a var mı? Okey. Renekton <laughs>
Abi araba olarak gel.
Bakın şuraya. Devam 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 devam.
Ultim 2 saniye, ultim 2 saniye, ultim 2 saniye.
Jhin'e bak, Jhin'e bak.
Jax'e bakabilirim belki.
Okey, bakıyorum. NT.
Okey, adam kayıp.
Bota gittim, bot clear almayı.
Mid 2'yi alabilir miyiz?
Bakayım.
Base atalım. Base, base, base. Base atın beyler.
Base atacağım. Ward'ları atıp base atacağım.
Jhin no flash.
Bot tier 1 oynuyoruz şu an arkadaşlar. Şu an amacımız şu tier 1'ı almak.
Renekton attı. Okey. Renekton da flash attı.
Bende adam.
Ha, Jax botta.
AD top.
Oğlum nasıl öldü? E ile W ile bile vuramıyorum.
Geliyor mu Anıl abi? Oynarız bu arada.
Okey.
Tamam, Anıl abi bot turret'ı alsın.
Casual.
Zaten mid wave çok uzak kanka.
Casual kill.
Harbiden.
Blue'yu aldım ya.
Devam et.
Çaldım Blue.
Gördüler beni.
Ben de buradayım.
Nautilus'a bak, flash'ı var, flash'ı var.
Nautilus'a bakacağım. Tamam, biraz şey yapacağım.
Ben
Uzatacağım adamı.
Renekton hala kayıp. Okey, midde Renekton.
Mid kuleyi veriyor muyuz?
bot 2'ye oynamaya ne diyorsunuz? Bence oraya
Vermeyeyim ya.
Azir
Savunamayız.
oynuyorsalar bot 2'yi
yetişebilecek mi?
Savunamayız.
alalım. Bence bot 2'yi alalım.
Geç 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 geç.
Bot 2 bot 2.
Oraya gitti zaten beyler. Bot 2'ye oynayalım.
Okey. Okey. Ben burada sağ sol atıyorum.
10 tipimiz var mı? Yok.
Sonraki wave alacağım bir de.
Top'a dikkat.
Adamlar top tier 1'a geliyor bu arada.
Topa gidecekler.
Ben top'ı temizleyeceğim büyük ihtimal.
Ben buraya vuracağım Anıl abiyle o zaman. Gösteriyorum botta.
Top'ta wave yok şu an.
Neeko buraya gel. Neeko buraya gel. Nautilus buraya geliyor.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum.
Buraya bakacaklar bu arada bence. Bakıyorlar şu an.
TP'leri vardır. Belki arkaya bak biraz.
Renekton'un yok. Ryze şu an atmıyor. Atarsa bozarım.
Baktım abi. 3 flash yok.
Ne ya?
Adam tek başına kesti abi.
Devam ediyorum midden. Toptalar.
Flash attı ama flash attı.
Bak buna.
Beklemişler. Mid'i alabiliriz.
Tamam. Bakacağım tekrar seninle.
Ha, yok yok, bakmıyorum bakmıyorum.
Kuleyi alabiliriz ama ya.
Alırız alırız.
Şöyle vuracağım biraz. Tanklıyorum da. Minyonlar ölmesin.
Bak buna.
M2.
Ölüyor.
Okey, öldü.
Devam edecekler.
Okay.
Biz bunu aldık. Tabi mid 2'yi alabiliyor mu? Jim bot'ta okey.
Ben base atıyorum.
Ben buraya şey yapacağım ya.
Şu an okeyiz ya. İki tane mid tier, iki tane tier 2 aldık. O adamın şunları varmış abi. Normal kesme.
Öyle de ne bileyim.
Görmedim.
Flash at.
Renekton'un ultisi yok.
Ben gidiyor geliyorum bunlara.
Geliyorum.
Go go go.
Buraya azıcık baksana.
Renekton'un ultisi yok.
Azir gir.
Renekton'da flash yok. Renekton'da flash yok.
Right mı?
Başka kim orada?
Ryze ikisi sadece ikisi.
Geliyoruz abi.
Ulti attı o. Buna var mı?
Ryze ulti bas. Geliyoruz. Yavaş yavaş kovalayabiliriz. Geliyorum. Buna gireceğim.
Portaldan geçiyorum.
Buna gireceğim. Aynen. Gir gir gir. Geliyorum ben de.
Go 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 go.
Top
Deliğe gir,
Basacağım.
2 oynayalım.
deliğe gir.
Top 2 oynayalım. Ben mid'i pushluyorum.
Ne oluyor lan?
<laughs> Deliğin ucu şeye çıktı.
Evet, boklu değnek.
Geliyorum geliyorum sollu.
Jhin'i kesiyorum ben.
Bollu'ya var mı yardım?
Jax'ın flash'ı yok. Jax'ın flash'ı yok.
Geliyorum ben, geliyorum ben, geliyorum ben.
Ben Jhin'i kestim abi.
Ama
Jhin'i kestim.
Abi kaç ondan.
Geliyorum oraya.
beni kesti ya.
Nautilus'a var mı?
Aa, ben de öldüm.
<laughs> Aa, belki. Ah be.
Bizim frontline nerede kaldı?
<laughs>
Kanka Jhin'i kestim.
Bilmiyorum ki.
Geliyorum.
Frontline Nautilus kovalıyor amına koyayım.
Geliyorum.
O keser bu arada onu, dikkat, bir şeyler yapabilir.
Benim 10 saniye.
Diyeceğim mi?
Bu arada Atakan çıkıyor. Sen ben bota openlıyorum. Adamlar top side'da.
Bunu alalım. Atakan 40 saniye. Atakan alacağım.
TP'lere dikkat edin, çok uzatmayın, TP atabilirler.
Evet, Renekton'un TP'si var.
Oy. Öldüm.
Atakan var 30 saniye.
Bir şey alamazlar ya.
Okey. Bu arada Jax çok güçlü.
Adamlar top side.
Jax'ı bırakmayalım fight'ta.
Zhonya'sı bitecek bu arada yeni next base'den.
Aynen.
Ona Jax'a peel lazım.
Ryze TP attı sanırım.
Yoksa kesiyor.
Aynen.
Okey.
Ben şu çiçekleri topluyorum.
Direkt çıkacak. Atakan da çıkacak. Base'den şeyle geleceğim bu arada. Portallarla.
Bu arada ben buraya gizleneceğim. Vision var o adamların ormanda. Görürüz yani River'a falan inerlerse.
Jax şunu bir alıyor. Renekton botta.
Adamlar 5 kişi bu arada. Adamlar 5 kişi.
Aynen.
Bekleyin, top'u pushlayalım. Adamlar şu an buna başlayamaz zaten. Top'u pushlamasını bekleyelim. Onun bir wave daha push.
Ben saklandım, bekliyorum.
Ve adamlar pushlamak zorunda.
Ben bu wave'i
Mid'e gidiyorlar.
Mid'i salıyoruz mu? Ben gidemeyeceğim.
Bence salmayalım.
ben botu ittireceğim.
Bence midde bekleyebiliriz ya. Dive atabiliyorlar mı?
Botta kule koyacağım buraya.
Yo.
Yani kötü ya.
Ama bunu niye bu mid... Aa, adamlar burada.
Kule koyacağım, kule koyacağım buraya. Hazır ol TP'ye. Sen saklan orada.
Bakıyorlar,
Bana
Jax burada.
bakıyorlar.
gelin, bana gelin, bana gelin.
TP atıyorum. TP
Bana gelin,
Ben okeyim.
atıyorum ama ultim yok.
bana gelin, bana gelin.
Yavaş oynayın, yavaş oynayın.
Tamam.
Oli bana gel.
Ben okeyim. Yavaş yavaş.
Tamam, flash attılar, flash attılar.
Flash attı.
Ultim
Jax'e bakacağım, Jax'e bakacağım
Jax
10 saniye.
burada.
şurada.
Jax no flash.
Geldi mi?
Kim flash attı lan?
Bilmiyorum.
Gelmek üzeredir. Bence Drake'e bakalım.
Botayı bayağı ittirdik.
Adamlar mid wave'e giderse Drake'e rushlayalım direkt. Drake bakıyorlar.
Ultim yok. Bir dakika ultim.
Ben direkt fightlamak istiyorum ama fightlayabilir miyiz?
Bakabiliriz bu arada. Bence bakabiliriz.
Jax'e peel lazım.
Nautilus X flash bakıyor.
Ryze'a bakabilirim şu an 3. Q'la.
Ben bakmak istiyorum,
Bakacaktım.
Ryze bende, Ryze bende.
bakmak istiyorum.
Dragon'ı
Yavaş yavaş.
Tamam, Ryze'ı pokladık. Yavaş oynayın.
Bakabilirim şu an. Aldım.
Jhin'i tuttum, Jhin'i tuttum arkada.
Jax'e baksanız. Jax'in o Q. Jax'i bitirdim.
Ryze geldi. Ryze'a dön, Ryze'a dön, Ryze'a dön.
Jax'i kestik. Ryze'ı kes. Tanklıyorum Jhin'i.
Ben 1 HP'yim, 1 HP.
Jhin'i tanklıyorum.
önüme geç.
E 5 saniye.
Geçtim.
Nautilus, Nautilus.
M 2 saniye, M 2 saniye.
Helal. Helal. Atakan alırsın bundan sonra.
Çok iyi.
Aldınız ben siz değil mi?
Helal.
Top kule alayım.
Alırız alırız.
Beraber alırız ya Sivir'le biz.
Ben base atıyorum o zaman siz alıyorsanız.
Jax'i kim kesti bizden?
Bence yardım et.
Ben.
Edeyim mi?
Azir'le
Ama manam yok.
ya bana yoksa dön oğlum zaten.
Ulti bastım atlarken sonra E'si bitti.
Hı, gidiyorum.
Ölüyorum kuleden. Ölmüyorum.
Smite geldi Anıl abi.
Öyle engage değil de önümüzde dursanız yetiyor bence arkadaşlar.
Evet, bence
Okey.
Engage atmayın, peel atın sadece.
Okey.
Azir ve ben vurabiliyoruz zaten. Engage bakmayın.
Ryze R'si var mı?
Okey. Ya ben ultimi saklayacağım olabildiğince
Bilmiyorum.
Sen okey, sen okey.
flank'ten sağa sol açacağım.
Yani sen atarsan şey de orada ultimiz yoktu yani.
Ole itemini ayarla birinciye.
Tamam. Anladım.
Benim gold'a ihtiyacım var. Base atma. Şu an atmam.
Adamlar top'a açıldı büyük ihtimal bu arada.
Okey, şimdi plan ne? Nereye oynayalım? Ben nereye geçeyim?
Aynen, Nautilus
Adamların
Ona göre geçeceğim
top'a açıldı.
tier 2'ları yok.
diğer tarafa.
Nash'i bekleyeceğiz beyler. Bir side'ı, Nash side'ını, adamların top side'ının vision'ı alıp top'ı oynayalım.
O zaman ben bota geçeyim Bolulu.
Bence sen kal orada, hızlı alırım burayı.
Ya da direkt mid mi'ye gitsek ya?
Buraya var mı?
Daha vaktimiz var şu an. Şu an mid'e bakabiliriz istersen.
Ben buradayım.
Geliyorum bir de geliyorum.
Fightlıyoruz.
Ez yok.
Flash attı.
Arkadan geliyorum.
Ben de geliyorum yavaş. Uzağız bu arada.
Pozisyonu bayağı iyi.
Uzağız.
Flash yok, flash yok, flash yok.
Pozisyonum çok iyi. Geliyorum arkadan.
Tamam. Biz Volulu ile geliyoruz.
Yavaş oynayın.
Bizim pozisyona bakın.
Zhonya'm var benim.
M 4
Geldim.
Ryze, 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 Ryze.
saniye. M 4 saniye. Ole oynarız, ole oynarız.
Bak baktım.
Koru beni.
Öldürdüm.
Nice.
Geliyorum.
Çok iyi.
Güzel.
FF.
Bu arada Jax bunu almış.
Nerede Jhin?
F atıyorlar.
Ha burada.
Hadi oğlum.
Burada.
Burada burada. Tamam, ben kovalıyorum. Ben kovalıyorum.
Gerek var mı kovalamaya ya? Useless.
Siz bitirin.
Gel gel.
Kanka yapacak hiçbir şeyimiz yok şu an.
Abi yine FF atıyorlar.